Selamlar dostlar. Yeni bir kamu aydınlatma platformu haberiyle karşınızdayız. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Haftanın son günü, kapanış gününde. Evet arkadaşlar, Cuma günü borsa endeksi biraz negatifte duruyor. E, ufak bir satış baskısı var fakat çok da e, negatiflik söz konusu değil. Evet arkadaşlar, B M S Birleşik Metal Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi özel durum açıklaması, önemli bir teşvik almışlar. Bununla ilgili kamuoyu aydınlatma platformu bilgilerinde bulundular. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayın arkadaşlar. S P K gereği bunu bildirmek zorundayız. Ve bu küçük kanalı biraz daha büyütmek istiyorsanız da, bu haberlerin gelmesini istiyorsanız da kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız lütfen. Yatırım teşvik belgesi alımı ile ilgili bir özet bilgi geçmişler. Güncelleme değil arkadaşlar bu, düzeltme değil, ertelenmiş bir açıklama da değil. Şirketimizin Dilovası üretim tesisinde halka arz izahnamemizin fon kullanım taahhüdünde de belirtilmiş olduğumuz tesislerin kurulumu ve kapasite artışını karşılamak üzere otuz yedi milyon yüz bir bin elli beş T L tutarında ve iki yıl süreyle yatırım teşvik belgesi alınmıştır. Teşvik kapsamında sigorta primi, işveren hissesi desteği, vergi indirimi, K D V istisnası ve faizli desteğinden yararlanacak olup tesislerin kurulumu ve teşvik kullanımı ile ilgili gelişmeler oldukça kamuyla paylaşılacaktır. Saygılarımızla diyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi B M S Birleşik Metal Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi otuz yedi milyon liralık teşvik almış. Önemli bir rakam. Mutlaka hissenin ve şirketin cirosunda bu büyük bir katkı sağlayacaktır. Giderler noktasında az bir gideri, otuz yedi milyon gideri azalacağı için. Evet arkadaşlar, şimdi hissenin durumuna bakalım. Dediğimiz gibi bugün kırmızı bir gündeyiz biraz. on bir on altıdan sonra bir bu kap açıklamasıyla hissede bir değişim olmuş mu görelim. Evet arkadaşlar, B M S Birleşik Metal Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi Perşembe günü otuz üç liradan kapatmış ve şu anda da otuz üç lira tam paralelde devam ediyor. Şurada baktığınız zaman e, hissenin bu kap haberi açıklandığında hisse otuz iki nokta seksen altı kuruşmuş. Fakat daha sonra arkadaşlar sert bir alışta on dakika içerisinde otuz üç lira altmış altı kuruşa çıkmış. Yani kapın oldukça olumlu bir etkisi olmuş fakat tabii daha sonra e, otomatik olarak kar satışları da gelmiş, tekrar düşmüş hisse. Fakat negatifteymiş arkadaşlar ve otuz iki elli iki en düşük kaçı görmüş, otuz iki kırk ikiye kadar görmüş. Ama şu anda başladığı saatteki otuz üç oranında, yani kap açıklaması olmasa daha kötü durumda olabilirdi hisse. beş günlük durumda baktığımızda yüzde dört nokta kırk üçlük bir kazanç söz konusu. Bir aylık durumda da sekiz nokta yirmi yedilik bir kazanç var. altı ayda da yüzde seksen iki nokta altmış ikilik bir kazanç söz konusu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Burada verilen bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız lütfen. Kendi fikirleriniz ve düşüncelerinize göre yatırımlarınızı gerçekleştiriniz. Para Bilgi kanalı olarak B M S Birleşik Metal Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin otuz yedi milyon lira tutarındaki almış olduğu iki yıl boyunca sürecek olan yatırım teşviği ile ilgili bir haber sizlere sunmak istedik. Lütfen kendi fikirlerinize göre yatırımlarınızı gerçekleştiriniz. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız bu tür videoların arkası gelir, devamı gelir. Lütfen bu konuda bize de yardımcı olunuz. Hepinize bol bol kazançlar.